Hemen sonraki soruya bakalım hadi. İ küp neye eşitti? Eksi i'ye eşitti. İ üzeri dört artı bir. İ üzeri beş i'ye eşit. İ üzeri altıyı da yazalım hadi be. Eksi bire eşit o da değil mi? Çünkü niye? İ üzeri dört çarpı i üzeri ikiden. İ üzeri dört birdi. İ karede eksi birdi. Oradan eksi bir geldi. Gene topladığım zaman yine her dörtlü toplam birbirini alıp götürüyor. Şimdi bunun sonraki kısmını bulmamız lazım. Şimdi bak her dörtlü toplam birbirini götürüyor ama bu böyle kaça kadar gittiğini nasıl bulacağız arkadaşlar? Şimdi benim için önemli olan o. Bak şimdi olaya hemen şöyle yaklaşacaksın. Bu eğer i üzeri birden başlasaydı yüze kadar gene gidecekti. Hatta yüze bir dört daha ekle yüz dört. O zaman i üzeri yüz beş, yüz altı, yüz yedi mi kalacaktı? Evet hocam. Ama bu i üzeri üçten mi başlamış? Yani birden değil de üçten başlamış. O zaman demek ki hemen şöyle bakacaksın. Abi eğer bunun son sayısı yüz dört olacaksa e ben birden değil de üçten başladıysam o zaman demek ki onu da iki kaydır. Demek ki bu yüz altıya kadar hepsi birbirini götürecek. Yani yüz altıya kadar dörtlü toplamlar sıfır, sıfır, sıfır. Elimde sadece ne kalacak abi? İ üzeri yüz yedi kalacak. Hemen bunu da yediye böldük. Hemen zaten sadece hemen son iki basamağını al. yedi. yediyi dörde böldük. dört, üç, i üzeri üç. İ üzeri üç neydi? Eksi i'di. Sakın tek tek uğraşma. İ üzeri birden başlasaydı en son yüz dörde kadar gidecekti. Çünkü niye? yüz dörtten sonra yüz sekiz var ama burası yüz yedi. Sınır o. yüz dörde kadar gidecekse birden başladığın zaman. O zaman bir ile üç arasında iki fark var. Demek ki onu da iki birim öteleyecekmişin gibi düşünüyorsun. İ üzeri yüz altıya kadar hepsi birbirini götürür diyoruz. Evet, hemen geldik buraya. Şimdi i üzeri gene çok fantastik şeyler vermiş. Tamam abi, hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Olay bizde. Hemen gene üslü sayıların küçük bir kuralından yardım alalım. dört n. Hadi inşallah sığacak buraya. Aynen. Hocam i üzeri sekiz n, i üzeri dört n, i üzeri yirmi dört n. Hocam zaten hepsi dördün bir katı değil mi abi? Evet abi, aynen dördün bir katı. O zaman demek ki bunlar bir kere dörde tam olarak bölünür o zaman. Evet, o zaman demek ki zaten bir kere bu kısımlar abi bir. bir, bir. Tamam, çok güzel.
Elinde ne kaldı? İ üzeri yüz doksan. Abi i üzeri yüz doksanın son iki basamağı neydi? yüz doksanın son iki basamağı doksan. doksanı dörde böl. yirmi iki çarpı dört. seksen sekiz kalan iki. Demek ki buradan abi i kare kaldı. yirmi dört çarpı pardon yirmi beş çarpı dört yüz. yüz üç eksi yüzden üç. Demek ki burası i üzeri üç. Burası dokuzu dörde böl. dört kere iki sekiz. Kalan bir. İ üzeri birden de i geldi. İ kare. Bak şimdi burada i kare kaldı. Burada i küp kaldı. Burada da i kaldı. İ kare neydi? Eksi bir. İ küp neydi? Eksi i'ydi. Eksi bir. Eksi i artı i. Tak tak gitti. Eksi bir. Bu da güzel bir soru oldu. Evet, şimdi hemen gelelim diğer sorumuza. Hocam diğer soruda i kareyi eksi bir vermiş. Başka da bir şey vermemiş ya. Gerçekten. Hani sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gene bir çarpanlara ayırma sorusu desek de yalan olmaz. Çünkü çarpanlara ayırmaya da çok benziyor arkadaşlar. Şimdi bana adam vermiş. Fonksiyonu vermiş adam bana. Hocam hemen ne yapacağım? Hemen x yerine i eksi bir yazarsan eğer abi sonuç çıkmaz mı? Çıkar. Ama soruyu çözene kadar var ya, aman Allah'ım. Yani soruyu yazanı anarsın. Dersin ki ya lan böyle bir soru niye yazdın ya? Hani başka bir yolu yok mu bu sorunun ya? Diye düşünmeye seni adam sevk eder. O yüzden arkadaşlar kesinlikle hiçbir zaman bu söylediğimi unutmayın. Size matematik hiçbir zaman üç basamaklı bir sayıyla iki basamaklı bir sayıyı çarptırmaz. Bak hiçbir zaman üç basamaklı bir sayıyla iki basamaklı bir sayıyı çarptırmaz. Her zaman onun kısa bir yolu vardır. Şimdiki bu soru da olduğu gibi. Şimdi hocam bu sanki bir şeyin açılımında var ya. Bu sanki bir şeyin açılımında var. Abi neyin açılımında var o zaman? Onu bulman lazım. Küpse demek ki burada bir küplü bir zımbırtı var. Hadi o zaman hemen. Fx eşittir. Bak şimdi. Hocam eğer ben buraya artı bir eksi bir eklesem, eklesem. Aman Allah'ım neler görüyorum. İnşallah siz de görüyorsunuzdur. Gençler burada ne var? Burada ne var abi? X artı birin küpünün açılımı oldu. Artı bire kadar. Buraya eksi bir de ekleyeyim ki eşitlik bozulmasın. He, demek ki adam sana bir şey ekleyip çıkarttırmak istemiş. Hocam ben bunu nasıl anlayacağım? Abi derslerin en başında ne dedim? Sana dört beş tane konu ismi saydım. Onlardan birisi de neydi? Çarpanları ayırma. Abi bunu kafaya oturtacaksın ki A Y T matematikte başarılı olasın. Çok yerde çünkü karşına çıkacak. Çarpanları ayırma kısmı. Hocam, e hocam şimdi ne yapacağız? Abi şimdi x gördüğün yere Yanlış yazdık. Şimdi artık x gördüğümüz yere i eksi bir yazabiliriz. Çünkü adam bana onu istiyor. Hadi o zaman hemen yazalım. İ eksi bir artı birin küpü eksi bir. Lan var ya hocam yani gerçekten. İ küp neydi? Eksi i'di. Eksi i eksi bir. Oo, çok enfes bir çözüm. Güzel. Sakın yerine yazma. Hayattan soğursun. Bilgin olsun. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar karmaşık sayıların eşitliğine. Adam bana aynı daha polinom konusunu işlemedik ama aynı polinomlarda ne yapıyorsak <coughs> kusura bakmayın. Arkadaşlar aynı mantık bunda da geçerli. Karmaşık sayıların eşitliğinde arkadaşlar. Z bir eşittir A artı B I diyor. Z iki eşittir C artı D I ise Z bir eşittir Z iki ise bak Z bir eşittir Z iki ise diyor. Reel sayılar hani e, reel kısım reel kısma eşit, imajiner kısımda imajiner kısma eşit. Yani A C'ye B de D'ye eşit. O zaman hemen bir mantık otursun kafaya. Soruya bakalım. Z bir Z iki eşitmiş. Tamam abi. O zaman demek ki i'li kısım reel kısımda reel kısmı eşit. Yani üç x eşittir y artı beş. Yan tarafta da x artı iki y eşittir dört. Değil mi? Tamam. Hemen salla buraya. üç x eksi y eşittir beş. Hocam hemen sevenleri kavuşturalım. Hemen bunu da yaz bunu altına. Bildiğin iki bilinmeyenli birinci dereceden denklem oldu. Hemen önce ben x'i bulacağım. Sen istersen önce y'yi de bulabilirsin. Çünkü hemen hazır işaretleri zıt vermiş. Bir daha eksiyle çarpmayalım. Hemen iki ile çarparsak üst taraf ne olacak? altı x eksi iki y eşittir on. Bak hepsini çarpıyorsun. X artı iki y eşittir dört. Topla. yedi x eşittir on dört. yediye böl abi. X eşittir iki. Herhangi bir denklemde x yerine iki yaz. Şurada hemen x yerine bir iki yazalım hadi. Gel hemen. iki yazdık. Attık karşıya. iki y eşittir iki ise y eşittir bir. Çok güzel abi. X çarpı y ne oldu? iki çarpı birden iki. Çok tatlı bir soruydu. Geldik yan kısma. Hocam bir not yazmışız. İ artı birin karesi iki i'ye eşitmiş. İ eksi birin karesi de Pardon, bir eksi i'nin karesi de eksi iki i'ye eşit. Hocam hemen burada adam bana ne demek istiyor? Bunun bir Türkçe meali yok mu? Tabii ki de var abi. Tabii ki de var. Sen yeter ki iste. Hemen ben bunu çarpanlara ayırmada gördüğümüz ikinci kuvvet açılımından yapalım hadi. bir artı i'nin parantez karesi diyoruz biz ona. Ne olacak? Birincinin karesi bir. Artı çarpımının iki katı iki i. İkincinin karesi i kare. Hocam i kare neydi? Eksi birdi. Ha. Buradan geliyormuş bu. Bak ezbere bir şey yok. Demek ki işin mantığı buymuş. Çok güzel. Ama ben bunu sonra da nasıl kullanacağım? Hemen artık bir artı i'nin karesinin yerine hemen iki i'yi yapıştıracağız. O zaman aynı işlemi hemen alt tarafı uygula. Birincinin karesi bir, çarpımının iki katı ikincinin karesi. Tam burası eksi bir. Tak tak gidecek. Eksi iki i olacak. He, demek ki bu da buradan geliyormuş abi. Abi o zaman olay çok kolay. Evet çok kolay. Bunları işleme nasıl dökeceğin önemli ama. Şimdi hocam ya iki yaptın iki yüz ne şimdi burada? Rahat ol abi. Bir sakin ol, bir sinirlenme. Sakin ol. iki yüz. Ben neyi biliyorum abi? İkinci kuvvetini biliyorum. O zaman hemen bir artı i'nin ikinci kuvvetini yüzüncü kuvveti yapacaksın. Yani üssün üssü mantığı yapacaksın. Heh, hocam şimdi oldu. Abi hemen ne sinirleniyorsun ya? Bir sakin ol. Burası ne olacak? iki i olacak. O zaman iki i'nin yüzüncü kuvveti. Hocam olay çok tatlı hal aldı değil mi? İnşallah sizin için de öyledir arkadaşlar. iki üzeri yüz. Artık ben ikisini de ayrı ayrı kuvvetini alabilirim. iki üzeri yüz kalsın orada. İ üzeri yüz ne? Hocam yüz zaten dördüncü katı yirmi beş çarpı dört. yüz. Tam mı bölünüyor? Tam bölünüyor. Tam bölünüyorsa kalan sıfır. Kalan sıfırsa demek ki burası bir. iki üzeri yüz çarpı birden iki üzeri yüz diyoruz. Çok tatlı. Güzel. Şimdi hocam doksan üç. doksan üçü nasıl yapsak? Hmm, nasıl yapsak ki öyle bir fantastik bir çözüm olsun bize. Şimdi abi şöyle mi düşüneceğiz? doksan üç bir kere bir tek bir sayı. Bana bir çift bir sayı lazım. O zaman hemen i artı birin, bak bunu ister böyle ister böyle yaz fark etmez zaten. doksan ikinci kuvveti artı i artı bir. Hocam tabanlar aynı, üstleri topladım. doksan üçü verdi. Verdi abi aynen. Şimdi bak bunu artık üstte bunun çift ya ikinci kuvvet şeklinde parçalayabilirsin. bir artı i'nin karesini kırk altıncı kuvveti çarpı bir artı i. Hocam artık burası iki i. Evet abi aynen iki i. Sana bir yerden hemen tanıdık geldi değil mi? bir artı i. Çok güzel. Evet hemen şunu içeri dağıt. iki üzeri kırk altı çarpı i üzeri kırk altı çarpı bir artı i. Bu kalsın. İ üzeri kırk altı. Hocam kırk altıyı dörde böldük. on bir çarpı dört kırk dört. Kalan iki. İ kare neydi? Eksi bir. O zaman, o zaman, o zaman hemen ben bununla bunu çarparsam eksi iki üzeri kırk altı çarpı bir artı i bir. Sorunun cevabı, bunu bile artık elleyemezsin. Bilgin olsun. Şimdi i kare eksi bir olmak üzere diyor. iki artı i karmaşık sayısının çarpma işlemine göre tersi ile çarpma işlemine göre tersi ile eşleniğinin çarpımını bulunuz. Hocam sen bize ne demiştin? Çarpma işlemine göre tersinde aklıma hemen ne geliyordu? Ben bu sayıyı neyle çarparsam bir olur. O zaman ben iki artı i'yi neyle çarparsam bir olur? bir bölü iki artı i ile çarparsam bir olur. Çünkü niye tatak? Gidecek hemen çaprazdan bir. Demek ki bunun çarpma işlemine göre tersi buymuş. Hocam eşleniği ne demiştin? Sadece i'nin katsayısı değişir. Yani iki artı i ise iki eksi i olur. Çarpımını bulunuz. Tamam abi. Çok güzel. Bak bunlar sadeleşmez. Böyle bazı arkadaşlarımız var. Böyle kulakları çın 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 çınlasın. Gidiyor burada iki ile iki sadeleştiriyor ya. Oğlum diyor nasıl sadeleştiriyor? Hocam diyor iki iki diyor ya hemen, hemen diyor gider. Abi bak toplama çıkarma varken sadeleştirme yapılmaz. İlk önce buna dikkat edeceksiniz. Peki ben bununla hemen altına bir yapıştırdık çarparsak iki eksi i bölü iki artı i. Çok güzel. Hocam kesrin paydasında i'li kısım kalmasın abi. Aynı köklü sayıdaki mantık gibi. Nasıl kesrin paydası köklü sayı olmazsa bundaki de aynı mantık. O zaman hemen ben bunu bir eşleniğiyle çarpayım hadi. Bununla bunu çarparsak iki eksi i'nin karesi bölü bununla bunu çarparken bak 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 bak. Şimdiki yılan hamleye bakıyorsun. Ne yapıyorduk? R ile R'li mi çarpıyordum? iki kere iki dört. Artı ile eksinin çarpımı eksi i ile i'yi çarp i kare. Bak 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 şimdiki harekete güzel bak. İ kare neydi? Eksi bir. Bak eksi eksi var. Buna dikkat edeceksin. Hemen aldık aşağıya. Hemen bunun bana bir parantez karesini aç. ikinin karesi dört. Eksi çarpımının iki katı iki i dört i. Artı ikincinin karesi i kare. Bölü dört. Eksi eksiyi gıdıklayacaktı abi. Artı olacaktı. bir oldu. Çok güzel. İ kare neydi? Eksi bir miydi? dört eksi bir. üç eksi dört i bölü beş. Enfes. Diyelim ki adam bana bundan sonra dedi ki abi bunun reel kısmı ne ya? Bunun reel kısmı ne? üç bölü beş. Abi bunun imajiner kısmı ne? Eksi dört bölü beş. Bak hemen şöyle alırsın. Tamam mı? Gidip de bir daha bir daha uğraşma. Yani ben bunu rasyonel sayı olarak da aslında şöyle yazarım.
Okey. İnşallah gençler anlaşılıyordur. Çok güzel sorular çözüyoruz. Bilginiz olsun. Sona doğru yaklaşıyoruz artık. Zaten evet, pembeyle yazdığımız yeter. Birazcık da bir kırmızıyla yazalım be. Sonra kırmızı bize surat yapıyor ya. Hadi geldik son kısma artık. Son kısma geldik arkadaşlar. Karmaşık sayının eşleniği. Karmaşık sayının eşleniği. Abi zaten ben eşleniği size söylemiştim. Aynı iki kare farkındaki gibiydi değil mi gençler? Aynı mantıkta bak. Hiçbir fark yoktu. O zaman sadece i'li kısmın işareti mi değişiyordu? Artı ise eksi, eksi ise artı demiştik. Hemen burada da onun mantığını hemen güzelce kavratalım hadi. Z eşittir A artı B I ise eşlenik üstünde çizgiyle gösteriliyor. Bilgin olsun. Z'nin eşleniği A eksi B I. O zaman üç artı i. Eşleniği ne olacak? üç eksi i. dört i eşleniği eksi dört i. Eksi iki i artı beş. Yemez. İ'nin işaretini değiştiriyorsun. Çok güzel. üç abi. İ yok ki zaten. İ yok diye sakın ya bu da burada küçük Emrah gibi kalmasın. Hani bu eksi üç deme abi sakın. Bak i'li kısmın işareti değişir sadece. Geldik eşleniğin özelliklerine. Özellik kısmında. Eğer bir toplam verdiyse adam bana, yani Z bir artı Z iki veyahut da Z bir eksi Z iki toplu bir eşlenik verdiyse ayrı ayrı yapabiliyorum. Toplama ve çıkarmada. Çarpmada da aynı mantık. Ayrı ayrı eşlenik alabiliyorum. Bölmede de aynı mantık. Ayrı ayrı alabiliyorum. Aynı fonksiyonlarda neydi? Tersinin tersi kendisine mi eşitti? Abi aynı mantık. Z'nin eşleniğinin eşleniği kendisine eşittir. Olay bu. Hemen geldik soruya. Vermiş eşitliğini diyor sağlayan Z karmaşık sayısının sanal kısmı nedir? Tamam abi, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Rahat ol. Hemen benim önce bir Z tanımlamam lazım. Hemen Z ne olsun? A artı B I olsun. Eğer A artı B I olursa bunun işlemini buraya sığdırabilir miyiz? Sıkışır, sıkışır. Hiç sıkıntıya girmeyelim abi. Hemen şuraya güzelce ne şunun işlemini bence bir çözelim. O zaman Z buysa Z'nin eşleniği nedir abi? A eksi B I. Demek ki artık ben Z gördüğüm yere A artı B I, Z'nin eşleniğini gördüğüm yere de A eksi B I yazacağım. Okey abi. Hadi hemen yazalım şimdi. bir artı iki i çarpı Z'nin eşleniği A eksi B I eşittir. dört artı Z gördüğüm yere de A artı B I yazacağım. Hadi hemen bunu bir içeri bir dağıtalım. Ne olacak? bir artı A, A eksi B I. Bununla bunu çarpıyorum.
iki i çarpı a. Bak şimdi, şimdiki harekete güzel bakıyorsun. Artı ile eksinin çarpımı eksi. iki çarpı b, iki b, i çarpı i, i kare. Aman Allah'ım, bu çok dikkatli olunması gereken bir hareket. Niye? Çünkü bak şimdi abi, eğer ben buraya eksi bir yazarsam eksi eksiyi gıdıklayacaktı değil mi abi? Ne olacaktı? Artı olacaktı. Hadi hemen işlemi düzenle. A eksi B i artı iki A i artı, artık burası abi artı mı oldu? Aynen iki B eşittir dört artı A artı B i. Hocam hemen bir sol taraftaki bir i'leri bir ortak paranteze alalım. Reel kısımları bir yan yana yazalım. O zaman burada bir A var reel kısım, bir de iki B var. Yani A artı iki B artı i parantezinde eksi B artı iki A eşittir. Reel kısım dört artı A artı B i. Hocam ikisi eşit mi? Eşit abi. O zaman demek ki eşitliğin sol ve sağ tarafındaki i'li kısımla reel kısım birbirine eşit olacak. Bunun başka olur yanı yok. O zaman demek ki A artı iki B dört artı A'ya eşit. Tak tak. iki B dört ise B eşittir iki. Bu birinci bulduğumuz işlem. Hemen hadi bir de sanal kısımları eşitleyelim. B'ye eşit. At buraya. iki A eşittir iki B ise ikiler gider. A B'ye mi eşitmiş? B neymiş? iki. Demek ki A da iki. O zaman benim Z karmaşık sayım ne oldu? A artı B i miydi? A artı B i'di. Peki A neydi? iki. B neydi? iki. iki artı ikiyi sanal kısım. Sanal kısım neydi abi? ikidir diyoruz. Güzel. Bak işlemi kastiyen uzatıyorum ki işin mantığını kavrayın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi hemen gelelim diğer kısma. İ kare eksi bir ise diyor. Hmm, hmm, hmm. Hocam, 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 hocam. Ne yapacağız burada hocam ya? Hocam burada ne yapacağız ya? Rahat ol abi. Rahat ol. Senin Furkan hocam burada ya. Rahat ol. Sakin ol. Hamle düşün. Bak hamle düşün. Hemen işleme girişme. Bir hamle düşün. Hocam ben bunu iki parantezine alsam, bir eksi i olsa, on ikiyi tek tek içeri de alsam. Abi o bir yöntem ama o halk arasında amele yöntemi diye geçiyor. Yani işlemi uzattığı için gençler. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. İşlemi uzattığı için. O yüzden bana daha pratik yol lazım. Şimdi üsler aynı mı? Aynı. Hocam o zaman hemen üslü sayılarda bir kural vardı yani. Üsler aynıysa tabanlar ne yapılırdı? Çarpılırdı abi. O zaman hemen iki eksi iki i çarpı iki artı iki i'nin on ikinci kuvveti. Hocam i'lerin işaret değişik. Bu ne ayak? Abi bildiğin ayak. Sıkıntı yok. İki kare farkı. Reelle reeli çarpacağım. Sanalla sanalı çarpacağım. iki kere iki dört. Eksi iki i ile iki i'yi çarpıyorum. dört i kare. Üstü on iki. dört eksi abi i kare eksi bir eksi eksi gıdıklardı artı olurdu. on iki aman Allah'ım. dört dört daha sekiz üzeri on iki. Hoca şıklarda yok. Abi bu yoksa adam diyor bunu böyle yaz diyor adam. iki üzeri otuz altı. Bunu başka nasıl yazar? Üssünü iki üzeri altı diye yazar. Yani şunu bir de bak şöyle de yazıp senin beynini yakabilir. Bilgin olsun. sekizin karesi üzeri altı diye yazar. sekizin karesi altmış dört üzeri altı olur. Bunu da böylece göstermiş olalım. Yani şıklarda sen hızlıca hemen e, deneyip doğru sonucu bulacaksın. Evet, geldik hemen son sorumuza arkadaşlar. Son soruya geldik. Şimdi eşitliğini diyor sağlayan z karmaşık sayısının diyor sanal kısmı ile reel kısmının toplamı diyor nedir? Hemen gene benim bir z belirlemem lazım. Hadi hemen z'ye a artı bi diyelim. Eşitliğini yine de a eksi bi diyelim. Hadi hemen burada yerine yaz. bir artı z'nin eşleniği a eksi bi eşittir iki artı i çarpı a artı bi. Hadi hemen burayı bir yazalım aynen. Ne olacak? Tek a artı iki b i artı a çarpı i. I ile b i'yi çarpıyorum. İşaret artıydı. Bak şimdi. Artı b i kare. I kare eksi bir olacak. Bak oradan şimdi eksi b gelecek. bir artı a eksi b i eşittir. Hemen reel kısmı alıyorum. iki a bir reel kısım. Çünkü niye i'ye bağlı değil. Buradan da eksi bir çarpı b'den eksi b geldi. Artı i parantezinde a artı iki b mi kaldı abi? Tamam. Hocam reel kısımda reel kısım eşit. Çünkü niye? Ortada eşitlik var. O zaman bir artı a iki a eksi b'ye eşit. Tamam, çok güzel abi. Ee, diğer taraftan a artı iki b de eksi b'ye eşit. Bak a artı iki b de eksi b'ye eşit. At buraya. A eşittir eksi üç b. Değil mi? Aynen abi. Hemen ben burada A gördüğüm yere eksi üç b yazarsam, bak orada ve burada bir eksi üç b eşittir iki çarpı eksi üç b eksi b. bir eksi üç b eşittir eksi, bak eksi altı b eksi b daha eksi yedi b. At buraya.
bir eşittir. Eksi yedi b artı üç b eksi dört b. Her tarafı eksi dörde böldük. B ne oldu? Eksi bir bölü dört mü oldu? Ben neyi biliyordum? A eşittir eksi üç b idi. Hemen B yerine eksi bir bölü dört yaz abi. Eksi eksi artı oldu. üç bölü dört. Benden reel kısımla sanal kısmının toplamı. Yani A artı B'yi istiyor. A neydi? üç bölü dört. B neydi? Eksi bir bölü dört. iki bölü dört. bir bölü iki. Ay arkadaşlar. Bu kısmı da bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzelce tekrar edin. Bunlarla ilgili ben ekstra bir video daha hazırlayıp onda sadece baba soruları olacak. Yani yeni nesil sınavda çıkma olasılığı yüksek. Tabii ki de bu çözdüklerimizden de çıkacak sınavda ama hani böyle e, daha zorlayıcı, daha e, baba soru diyorum onlara ben. Hani böyle öğrencimizin ufkunu açacak sorular çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.